Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bu videomuzda güzel bir dua seslendirmesi yapacağım. Sizler de inşallah bol bol amin deyin içten ve yorumlara da hepiniz inşallah en azından birer amin yorumu bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunu dinleyen, bu videoyu izleyen herkesten rica ediyorum. Yoruma amin bırakırsanız inşallah hem daha fazla kişiye ulaşır hem de dualarımız daha makbul olur Allah'ın izniyle. Evet, şimdi o güzel duamıza geçiyoruz. Ey kudreti sonsuz Allah'ım! Her sıkıntı için yegane itimat kaynağım sensin. Bütün zorluklara karşı güveneceğim biricik merci de yalnız sensin. Başıma gelen her meşakkat ve musibete karşı sadece sana güveniyor ve o musibetleri sadece senin inayetinle aşabileceğime inanıyorum. Kalbi zayıf düşüren, çareleri tüketen, dostların yalnız bıraktığı, düşmanların şamata yaptığı nice sıkıntıları başka kapılardan tecerrüt ile sadece senin kapına yönelip sana arz ettiğimde sen sıkıntılarımı giderdin ve beni onlardan kurtardın. Her nimetin sahibi, her ihtiyacın karşılayanı, her arzunun sunulduğu son makam sensin. Sen ki çocuğu salih insanlar olan anne babası hatrına korursun. Beni de öyle koru Allah'ım. Koru ve zalim insanların zulüm ve işkenceleriyle imtihan etme. Allah'ım, senden rahmetinle kalbimi hidayet buyurmanı, işlerimi toparlamanı, dağınıklığımı gidermeni, elimin uzanamadıklarını ıslah etmeni, amelimi temizleyip hatalarımı düzeltmeni, bana doğruyu göstermeni, sevdiğim ve istediğim şeylerin hayırlısı neyse onu vermeni ve beni her türlü kötülük, fitne ve zarardan korumanı diliyorum. Allah'ım, her hükmünde bu kuluna muvaffakiyet ihsan et. Şehitlerin makamından, sait ve bahtiyar kullarının güzel hayatından ve düşmanlarına karşı zafer kazanmaktan onu mahrum bırakma. Allah'ım, her halimizde ve her işimizde akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de cehennem azabından koru.
Allah'ım, yüce kitabında zikrettiğin yahut kullarından herhangi birine bildirdiğin ya da kimseye bildirmeyip nezd-i uluhiyetinde istisar buyurduğun bütün isimlerin hürmetine, hasaten en büyük, en büyük, en büyük ismin olan ve onunla dua edildiğinde icabet buyurduğun ismi azam hakkı için Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve âline salatü selam eyle ve o salatü selam hakkı için dualarımızı kabul buyur. Allah'ım, en faziletli salatını, en kamil ve mükemmel tahiyyatını ve en güzel selamlarını nübüvvet divanının açılış ve kapanış mührü, Fatih ve Hatimi, Risalet semasının güneşi, en parlak nur, en temiz sır, havz ve Kevser'in sahibi, mahşer gününün mücessem şefaati, melek ve insanların efendilerinin efendisi, Hakk'ın halka karşı hücceti, Sultanı Enbiya, Burhan-ı Asfiya, alemlerin Rabbinin Habibi, Seyyidimiz ve Mevlamız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine ve âli, ashabı, zürriyeti, müminlerin anneleri olan ezvacı tahiratı ve kıyamete kadar onun ve onların rıdvanullahi aleyhim ecmain yoluna tabi olanlar üzerine eyle. Allah'ım, Server-i Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve hem esmayı talim buyurduğun hem de ulvi alemlerin sakinlerine kıble eylediğin Adem Nebiye ve Havva anamıza da salat ve selam eyle. Senin salavatın Efendimizin ve o ikisinin üzerine olsun. Allah'ım, Hatemül Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ilimleri kendisine vahyettiğin, değişik anlayışlara göre söz söylemeye muvaffak kıldığın ve mucizeleriyle insanların yaralarını tedavi edebilme payesiyle donattığın Şit aleyhisselama salatü selam eyle. Senin selamın Efendimizin ve onun üzerine olsun. Allah'ım, Nebi-i Ekrem Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve üstün bir makama yücelttiğin, kendisine faydalı ilimlerden pek çoğunu vahyettiğin İdris aleyhisselama salat ve selam eyle. Senin salatın Efendimizin ve o Nebinin üzerine olsun.
Allah'ım, Resulü Mücteba Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ehli arza risalet vazifesiyle gönderdiğin, büyük bir beladan kurtardığın neslinden Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin atası İbrahim peygamberi çıkardığın binin gemiye, onun yüzüp gitmesi de durması da Allah'ın adıyladır. Gerçekten Rabbim gafurdur, rahimdir diyerek sana hamd eden Ülül Azm Nebi'in Nuh aleyhisselama da salat eyle. Senin salatın Efendimizin ve o Nebinin üzerine olsun. Allah'ım, Resulü Mücteba Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Resul ve Nebi olarak gönderdiğin zatına halil eylediğin, düşmanının elinden bütün tarihe ibret olacak bir şekilde kurtardığın Rabbim bana karşı çok lütufkardır diyerek sana tazim-ü tebcilde bulunan Ülül Azm peygamberin İbrahim sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam eyle. Senin salatü selamın Efendimizin ve onun üzerine olsun. Allah'ım, Şah-ı Resul Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve gerçekten o sözünün eriydi diyerek sena buyurduğun, onun canına bedel olarak babasına büyük bir kurbanlık armağan ettiğin ve Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi o kerim peygamberin neslinden getirdiğin Nebin İbrahim aleyhisselamın oğlu Hazreti İsmail'e de salat eyle. Senin salatü selamın Efendimizin ve o iki nebinin üzerine olsun. Allah'ım, Muhbir-i Sadık Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve zürriyetinden nebiler çıkardığın müttaki kullarına mükteda bih eylediğin İmamül Evliya Hazreti İshak aleyhisselama salat ve selam eyle. Senin salavatın Efendimizin ve onun üzerine olsun. Allah'ım, Mefhari Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve hüznünü giderdiğin, kerem timsali oğluna kavuşturduğun Hazreti İbrahim'in oğlu, Hazreti İshak'ın oğlu, Hazreti İshak'ın oğlu Hazreti Yakup aleyhisselama salat ve selam eyle. Senin salatü selamın Efendimizin ve onların üzerine olsun. Allah'ım, Nebi-i Mükerrem Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve Kerim, İbni Kerim, İbni Kerim, İbni Kerim kıldığın Yusuf İbni Yakup İbni İshak bin İbrahim Nebine salatü selam eyle. Senin salat ve selamın Efendimizin ve onların da üzerine olsun.
Allah'ım Habibi Huda Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve vaadü vaitlerle kavmine iyiliği emreden ve onları kötülükten nehyeden inkarcı ve günahkar kavmine keşke size karşı gelebilecek bir gücüm olsaydı ya da çok sağlam bir kaleye sığınsaydım diyen Bahtiyar Nebi Hazreti Lut aleyhisselama salat eyle. Senin salavatın Efendimizin ve onun üzerine olsun. Amin. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi çok mübarek ve hayırlı bir duaydı. Büyük zatların duası, büyük insanların duaları bizler için çok güzel hayırlar, çok güzel hayırlı sonuçlar getirir ve büyük feyiz ve bereket getirir inşallah. Duayı beğendiyseniz mutlaka yorumlara amin yazmayı unutmayın. Bu videoyu izleyen herkesten ricam yorumlara mutlaka amin yazalım inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.